Gökyüzünde gizemli, karanlık bir nokta gördüğünüzü hayal edin. Hayır, bu bir güneş tutulması değil, bu bir kara delik. Hadi gelin, sonra neler olurdu bir bakalım. Öncelikle kara delik nedir? Uzayda yer çekiminin o kadar güçlü olduğu bir yer ki, ışık bile oradan kaçamıyor. Kısacası bu kozmik bir elektrik süpürgesi ve hiç de nazik değil. Peki ya, bir kara delik dünyaya doğru hareket etmeye başlasaydı ne olurdu? İlk başta pek bir şey görmezdiniz, sonuçta kara delikler görünmezdir. Ama kesinlikle hissederdiniz. Onun yer çekimi her şeyi alt üst etmeye başlardı. Ayın yörüngesi mi? Tamamen şaşardı. Okyanuslar mı? Daha önce hiç görmediğiniz dev gelgit dalgaları, gezegeni kasıp kavuran tsunamiler. Ayaklarınızın altındaki zemin mi? Kelimenin tam anlamıyla gerilmeye başlamış olurdu ve çatlamaya başlayabilirdi. Aynen öyle. Kara deliğin çekimi gezegenimizi parçalamaya başlardı. Daha yaklaşmadan çok önce. Elektronik eşyalar mı? Uydular mı? Elveda deyin. Yer çekimi onların yörüngelerini karıştırırdı ve sinyallerini de bozar. Ve kara delik gelmeye devam etseydi, dünya sonunda atom atom parçalanır ve karanlığa çekilirdi. Kulağa korkunç geliyor değil mi? Ama işte iyi haber, bilinen en yakın kara delik binlerce ışık yılı uzakta. Bu yüzden şimdilik panik yapmaya gerek yok. Ama evren gizemlerle dolu ve kara delikler onun en karanlık sırlarından bazıları. İşte asıl soru, evrenin en tehlikeli gizemi bizden ne kadar uzakta?